Merhaba arkadaşlar. İlk sorum direkt şey olacak. Barbadosluları seviyor musunuz yoksa Barbadoslulardan nefret mi ediyorsunuz? Yani ben size Barbadoslularla ilgili bir soru sorsam neler hissediyorsunuz diye onlarla ilgili bana ne derdiniz? Yani ne bileyim çok kral adamlardır falan mı yoksa abi Barbadoslular da ne lanet herifler ben hiç sevmiyorum falan. Şimdi aslında konu biraz derinine indiğimizde buraya gelecek. O yüzden hani bu soruyu aklınızda tutun, düşünün biraz. Videonun ilerleyen kısmında buraya geleceğiz zaten. Şimdi bugünkü konu İngiltere'de çıkan bu ırkçılık olayları ve bu ırkçılık olaylarının açıkçası burada nasıl geliştiği. Yani neden böyle bir olay çıktı? Ben daha önce belki videolarımda söylemişimdir. Söylemediysem de şimdi söyleyeyim. Ben 2 yılı geçkindir buradayım ve hiçbir ırkçılığa rastlamadım. Yani kendi özelimde Türk olduğum için bana hiçbir şekilde burada ırkçılık yapılmadı. Hiçbir zaman da böyle bir durumla karşılaşmadım. Kötü hissettiğim bir durum Türk olduğum için de olmadı. Yani burada kötü hissettirildiğim bir şey olmadı daha doğrusu. Zaten hani Türk olduğum için hiçbir zaman kötü hissetmiyorum. Tam tersi bu konuyla ilgili iyi duygularım var. Yanlış anlaşılmasın. Ve bence her insan da kendi ırkıyla ilgili böyle hissetmeli. Şimdi gelelim konuya buradaki. Burada işte bir takım olaylar çıktı ve çok nasıl söyleyeyim, olaylar istenmeyen boyutlara ulaştı ve işte insanların buradaki mallarına zarar verme, insanların kendisine zarar verme, fiziksel olaylara gitti. İşte bazı dini abideler ya da işte insanların kutsal saydığı mekanlara saldırılar düzenlendi. Yani çok fazla şey oldu. Polis buna karşılık vermeye çalıştı. Olaylar çok istenildiği gibi kontrol altına alınamadı ve büyüdükçe de büyüdü. Hatta işte iç savaş çıkar mı falan gibi yerlere gitti. Ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama evet, gerçekten durum istenmeyen yerlere gitti. Peki bunun temelinde ne yatıyor? Bu arada şimdi söyleyeceklerimin hiçbiri bu adamların yaptıkları şeyleri masum kılmaz ya da ya evet adamlar haklı demeye gelmesin yani. Kesinlikle haklı değiller ve böyle bir bakış açısıyla da olabileceklerini düşünmüyorum. Bu protestolar belki daha masumane kalsaydı ve kendi hissettikleri, yaşadıkları ya da o tecrübelere bağlı olarak gösterdikleri bir tepkiyle yeterli görüp bu tepkiyi orada dursalardı belki haklı bir tepki olacaktı. Ama şu an geldikleri nokta açıkçası tamamen onları haksız kıldı. Peki bu adamlar neden böyle çıktı? Şimdi az önce size bir soru sordum değil mi? Barbadosluları sorsam size bunlarla ilgili bana ne söyleyebilirsiniz? Yani çok net söyleyeyim, %99.9'unuz belki de açtığı haritayı Barbados nerede lan falan diye Barbados'un olduğu yeri arıyor. Çünkü neden? Hiçbirimiz ne Barbados'la ilgili bir şey biliyoruz ne de orayla ilgili bir fikrimiz var. Doğal olarak ben bu soruyu sorduğumda hiçbirinizin aklına Barbadoslarla ilgili bir şey gelmedi.
Peki şimdi gelelim aynı şeyi ben size diyeyim ki Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsunuz? Kuvvetle muhtemel hepinizin aklında bir şey oluşuyordur. Olumlu ya da olumsuz ama bir şey oluşuyordur. Neden? Çünkü biliyorsunuz. Ya da bir fikriniz var bununla ilgili. Yani biliyorsunuz demeyeyim ama bununla ilgili bir fikriniz var. Bu insanlarla ilgili bir fikriniz var. İşte ülkemizin içinde bulunduğu durumla ilgili bir fikriniz var. Şimdi İngiltere'ye gelelim. Şimdi İngiltere'de bu adamların bilmediği bir şeye, yani Barbadoslulara karşı böyle bir tepkisi olabilir mi? Olamaz. Bu adamların neden böyle bir tepkisi oluştu? Açıkçası bakmak lazım. Bunun altında da şu yatıyor. Buraya gelip buranın kurallarına uymayıp buradaki insanların da damarlarına basa basa bir şeyleri yapmaya çalışan göçmenlerden kaynaklanıyor. Şimdi kardeşim, sen yaşadığın ülkede oranın kurallarına saygı duymuyorsan, oranın kültürüne saygı duymuyorsan, bunları değiştirmeye çalışıyorsan, kendi inancını orada bastırmaya çalışıyorsan o zaman bir tepki alırsın. En başta söylediğim gibi bu tepkinin doğru şekilde ifade edildiğini düşünmüyorum. Bu buraya gelmemeliydi. Şiddete her zaman karşıyım. Ama söylemeye çalıştığım şey bunun temelinde bu yatıyor. Peki bu daha doğru bir şekilde kontrol edilebilir miydi? Bence edilebilirdi. Çünkü açıkçası yani ben bile açıkça yani biz biraz daha işte Türkiye'den ötürü İslamcı olarak nitelendirdiğimiz insanların, Müslüman demiyorum bakın, İslamcı diyorum. Orada da tanımları karıştırmayalım ki hiçbir şeye karşı burada herhangi bir, nasıl söyleyeyim, kötü bir şey söylemek için bu videoyu açmadım. Yani açıkçası bir İslamcı tayfanın çıkıp bir protesto yaptığında bu işleri nerelere kadar götürebildiklerini, işte ellerinde satırlarla protestolar da gördü Türkiye. İşte başka şeyler, bayrak başka ülkelerin ya da kendilerince şeriatın bayrağı olarak nitelendirdikleri bayraklarla da protestolar gördük. Ve bunlar açıkçası Türkiye'de biz gördüğümüzde bununla ilgili nasıl düşünceler oluştu kafamızda? Bir bunu düşünün ve biz hani zaten Müslüman bir topluluğuz ya, hani oradan geliyoruz, biliyoruz en azından. Bir de burada aynı şeyler olduğunda buradaki insanların içinde oluşabilecek duyguları düşünün. Çünkü açıkçası Londra, ben 2 yıldan biraz daha fazladır buradayım ve ben açıkçası burada birkaç tane özellikle Londra'da olan protestoları gördüm. Dedim ki nereye geldim ben, ne oluyor? Yani bu biraz şey gibi, biraz ürkütücü olabilir yani. Buradaki insanlar için hatta baya baya ürkütücü olabilir. Hatta bununla ilgili iddia da şuydu işte. O insanların Londra'yı ele geçirdiğine dair. Hi Sue. Yeah, you?
Yani o insanların orayı ele geçirdiğiyle ilgili bir şey vardı, böyle bir düşünce yapısı vardı ve bu şey, yani bu düşünün, bu böyle bir düşünce yapısına düşüyorsunuz. Ne kadar karanlık gelir ortam size. Ya bunları zaten bence çoğumuz belli yerlerden tanıdık yani bu söylediğim şeyler. O yüzden bir empati kurabiliyorsunuzdur arada. Verilen tepki doğru mu? Kesinlikle yanlış ama bu tepkinin buraya gelmesinde aslında yöneticilerin büyük oranda suçu var. Yani Londra'da sen nasıl böyle eylemlere izin veriyorsun? Nasıl böyle şeyleri yapmalarına izin veriyorsun? Ve bu durumun sonucunda kurunun yanında yaş dayanıyor. Burada bir sürü insan buranın kurallarına uyuyor. Bir sürü göçmen var ya da işte bir sürü buraya gelmiş, yerleşmiş, burada çalışan benim gibi de insanlar var. Ve biz buranın kurallarına, buranın kültürüne uyum sağlamaya çalışıyoruz. Burada kesinlikle yani gidip de insanların damarına basacak şeyler yapmıyoruz. Bu demek değil ki kendi etnik kimliğimizden vazgeçerek bunu yapıyoruz. Hayır. Ben günlük olarak yine kendim olarak burada yaşamımı sürdürüyorum. Kimse de bir günden bir güne gelip beni eleştirmiyor, bana bir şey yapmıyor. Neden? Çünkü ben çıkıp da elimde işte bir bayrakla onların bilmediği bir dilde konuşup onlara rahatsızlık vermiyorum yani. Bu şeyde işte Londra'daki o protestolarda adam çıkmış işte Arapça bir şeyler söylüyor. Kimse bir şey anlamıyor. Elinde zaten böyle insanların yıllarca belki burada işte daha doğrusu Batı toplumlarına daha geniş işte Müslümanlıkla ilgili bildikleri yanlış şeyler var. Bu yanlış şeyleri daha da tetikleyecek davranışlarda bulunuyorsun. Bağırıyorsun, çağırıyorsun, işte protestoların böyle aşırı derece şova dönüştürüyorsun bunu. Doğal olarak buradaki insanlar tepki verince de diyorsun ki "Aa, biz şeyiz." Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Kurunun yanında yaş ne yazık ki yanıyor işte. O diğer insanlar aslında masum. Bu tip durumlarla hiçbir alakası olmayan, günlük olarak kendi hayatını yaşayan, kendi yaşamını sürdüren, buranın kurallarına uyan insanlar ve bunlar çoğunlukta. Kurunun yanında ne yazık ki böyle yaş dayanıyor. Ama işte devletin aslında yani devlet olup bunların önüne bir şekilde en baştan geçmesi gerekiyordu. İşte o tip eylemlere izin verilmeseydi bu tip bir nefret duygusu bence insanlarda oluşmazdı. Dediğim gibi ne yazık ki benzer şeyleri biz Türkiye'de de görüyoruz. Çok böyle rahat bir şekilde bazıları kendilerini gösterip protestolar yapabilirken, bu eylem haklarını kullanabilirken bazılarımız hiçbir şekilde kullanamıyoruz ne yazık ki. Ya da kullanmaya çalıştığımızda çok büyük brutal force'la karşılaşıyoruz. Çok büyük bir güçle, polis gücüyle karşılaşıyoruz. Doğal olarak siz aynı şartları sağlamadığınız sürece, birilerine ayrımcılık yaptığınız sürece orada nefret oluşur. Çünkü bu açıkçası adalet, yani hukuksal anlamda söylemiyorum bunu. O çok bildiğim konular değil çünkü. Ama Görüşler arasında bir adaleti sağlamadığınız zaman bu tip nefret tohumlarının ortaya çıkması da çok çok normal. Bu yaşananlar da aslında bunu gösteriyor bize. Belki bundan sonraki tutumlarında işte İngiltere'de de bazı şeyleri daha sıkı tutmaları gerektiği ya da yani bu tip şeyleri protestolarda daha kuralların net olarak belirlenmesi gerektiğine dair belki köklü değişiklikler yapabilirler. Bunu da bilemeyiz. Ama ortada bir gerçek var. Burada yaşananlar aslında bizim Türkiye'deki statükodan çok çok farklı değil. Hatta bizde çok daha bunun fazlası var. Yani baktığınızda bizdeki göçmen sayısı da çok daha fazla. Yani göçmen de demeyeceğim, mülteci sayısı çok daha fazla. Burada da aynı şekilde mülteci sayısı çok fazla ve genelde bu tip olaylarda o insanlar yer alıyorlar. Bunun da temelinde bazı şeyler var. Çünkü bu adam bir şeyin içinden geldi yani. Bir nefretin ya da bir kavganın, bir savaşın içinden geldi. Doğal olarak öyle gelince bu adam bu tepkiyi koymak istiyor bir yerde büyük ihtimalle, içsel bir şekilde ve bunu koyduğunda da işte doğru şekilde bunu yapmadığı için bu halk içerisinde nefrete gidiyor yani. Nefret ve ayrıştırmaya gidiyor. Doğal olarak bence ülkelerin bu tip konularda şey alması lazım. Barbados'la ilgili soruyu sormamdaki durum da buydu. İnsanlar bilmediği şeyden nefret etmez. İnsanlar iki şeyden nefret eder. Ya bir az biliyorsa nefret eder. Tamamını göremiyorsa ve gördüğü pencere onunla uyuşmuyorsa nefret eder. Ya da çok iyi biliyorsa ve gerçekten gördükleri artık hiç hoşuna gitmiyorsa ondan nefret eder. Doğal olarak insanların içinde bu nefret tohumlarını atacak şeyler, hareketlerden kaçınmak gerekiyor bence. Burada da yapılan ya da kaçınmaktan ziyade bunu yapacak insanlara bunu yapmasına izin vermemek gerekiyor. Buna izin verdiğinizde diğer tarafta işte yine bilinçsiz bir karşı görüş bu sefer. Bilinçsiz yine işte nefretle hareket eden, yine kendi düşüncelerini doğru düzgün ifade edemeyen bir güruh daha çıkıyor. Yani bu aslında sahip olduğunuz fikir, dünya görüşünden ayrı, her fikri savunan, her dünya görüşünü savunan toplulukların içerisinde böyle çok rahat bir şekilde şiddete kayabilecek güruhlar mevcut. Ve bunun oluşmaması için aslında gereken önlemleri düzgün bir şekilde almak gerekiyor. Dediğim gibi bu olayın daha da fazla büyüyeceğini düşünmüyorum. Geçen günlerde yine bu sefer de bu ırkçılık karşıtı insanlar yürüdü ve açıkçası orada herhangi bir olay çıkmadı. Genelde işte barışçıl bir şekilde ilerledi. Herhangi bir, nasıl söyleyeyim, vandalizme rastlamadık yani. Doğal olarak bunlar sayesinde de biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha soğuyarak bu olaylar tamamen dinecektir. Ben çok olmadık yerlere, çok kötü yerlere gideceğini düşünmüyorum.
Ama tabii ki de bu yaşananlardan buradaki hükümetin ders çıkartıp ona göre de önlemler alması gerekiyor. Hatta işte buradaki hükümetin değil, bence bizim hükümetimizin de burada olan olaylara bir bakıp anatomisini çıkartıp daha sonra da bununla ilgili nasıl hareket mekanizmaları kurması gerektiği ya da nasıl stratejiler uygulaması gerektiğine bakması gerekiyor. Çünkü biz de aslında benzer olayı ve çok rahat o ülke geneline yayılabilirdi. Kayseri'de yaşadık yakın zamanda. Peki bu olaylar nasıl başladı? Aslında iki olay da yine benzeşiyor. Kayseri'ye baktığımızda bir kız çocuğunun taciz edildiği iddiası vardı ortada. Bu doğrudur yanlıştır bilmiyorum, o yüzden iddia diyorum. Diğer tarafta burada da işte 3 tane kız çocuğunun bıçaklanarak öldürülmesi vardı. Peki buradaki olaylar nasıl başladı? Burada işte bu çocuk bir tane, yani bıçaklayan da çocuk sadece yaşça büyük, 18 altı aslında, yani çok da çocuk değil ama bıçakladığı çocuklar gerçekten çok küçük çocuklar. 3 tane kız çocuğunu öldürüyor bıçaklayıp. Ardından da bu kişinin adı verilmiyor doğal olarak 18 yaşın altında olduğu için. Burada da yanlış bilmiyorsam, bu bilgi yanlış olabilir. Ya biri tarafından bu iddia ortaya atılıyor ama benim bildiğim kadarıyla aşırı sağın lideri X'te galiba bu adamın adının Ali El bilmem ne olduğuna dair bir tweet atıyor ve bu kişinin Müslüman olduğunu iddia ediyor. Bunun üzerine zaten bu konuda dolmuş olan insanlar, bu işte dediğim gibi kendilerini nasıl ifade edeceklerini çözememiş insanlar diyeyim. Bu insanlar çıkıp bu vandalizmi başlatıyorlar. Halbuki gerçeğe bakıldığında ise bunun bir dezenformasyon olduğu anlaşılıyor. Bu suçu işleyen kişinin Uganda uyruklu ve işte burada da Hristiyan bir aileden birinin olduğu öne çıkıyor, yani bilgisine ulaşılıyor. Tabii bu aslında bir şey değiştiriyor mu? Benim açımdan aslına baktığınızda bence değiştirmiyor. Sonuçta belki en baştan bu bilinseydi evet bu olaylar çıkmazdı ama bu olaylar başka bir tetikleyiciyle ortaya çıkardı. Çünkü insanlar artık dolduklarında bir şeylere karşı nefret birikti, birikti, biriktiğinde bir şekilde bu enerji açığa çıkıyor. Önemli olan bir, bu enerjiyi düzgün bir şekilde deşarj etmek için ne gibi stratejiler uygulanabilir? Buna bakılmalı. İkincisi, bu enerji birikiminin hiç oluşmaması için bir devlet nasıl önlemler almalı? Ona bakılabilir. Doğal olarak bence İngiliz hükümeti kadar Türk hükümeti de gelip buradaki olayları inceleyip bunlar nasıl alevlendi? Yine bizdeki Kayseri olayına da bakıp daha sonra da bu konuda nasıl daha doğru adımlar atmaları gerektiğiyle ilgili stratejiler belirlemeli ve belirledikten sonra da uygulamalı. Yoksa bu işler ne yazık ki ne dünyada ne de bizim ülkemizde çok iyi yerlere gitmiyor artık. Ve insanlar da İnsanlar da ne yazık ki buna karşı verdikleri tepkilerde çok doğru şekilde bunu veremeyebiliyorlar. Dediğim gibi ben şeyi hani işte bir tarafı buraya gelen mülteciler bunları yaptı, bunlar kötü şeyler yaptı ama buna karşı olanlar iyidir demiyorum. Ama birinin kendi ülkesi, biri diğerinin ülkesinde. Doğal olarak ben de şu an başka birinin ülkesindeyim. Ve bence ben buradaki insanlara uyum sağlayıp, buradaki kültüre uyum sağlayıp, buradaki insanların yaşam şekillerine saygılı davranmalıyım. Doğal olarak bizde olan şey de aslında aynı. Doğal olarak önce bizim ülkemize gelen insanların saygılı davranması lazım. Diğer taraftan buna karşı oluşan bunu bu arada insanlar özünde sağlayamazsınız. Bu devletin bir entegrasyon stratejisi olmalı yeni gelenler için ve bu böyle sağlanmalı. Yani ve bu tip şeylere de böyle aşırılıklara da bu mülteciler tarafından izin verilmemeli. Diğer tarafa geldiğimizde ise bu tip olaylar patlak verdiği anda bunun nasıl kontrol altına alınacağı ile ilgili bu işte tepki veren, nefretle hareket eden ve kötü niyetlerle hareket eden insanların da ne şekilde bunlara müdahale edileceği, ne şekilde bu ortamın yatıştırılacağı ile ilgili de daha akıllı stratejilerin geliştirilmesi gerekiyor. Bence İngiltere burada bu eksikliği görmüştür diye tahmin ediyorum. Gördü ve ona göre değişiklikler yapacaktır ve stratejiler izleyecektir. Umarım bizim ülkemizde de yine belli stratejiler belirlenir ve bu stratejiler de takip edilerek bu tip olayların hiç olmadan önüne geçilmesi sağlanır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani daha da fazla artık bir şeyler söylemek istemiyorum ki hani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Ama genel olarak söylemeye çalıştığım şey nefret nefreti doğurur. Ve açıkçası nefret nefreti doğurur, ayrımcılık nefreti doğurur. Doğal olarak insanları ayırmadan insanlara eşit haklar vererek, burada eşit haklar dediğim ülkenin vatandaşlarının gelen göçmenlere, göçmen de değil aslında yani göçmen başka bir şey, gelen mültecilerden daha aşağıda olmaması gerekiyor. Yani o ülkenin hazinesini besleyen, o ülkeye emek veren, o ülkeye vergisini ödeyen vatandaşların gelen mültecilerden daha aşağı olmaması gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Galiba şu ana kadar yaptığım en siyasi video oldu. O yüzden bilmiyorum nasıl bir tepki alacağım. Ama açıkçası amacım siyaset ve politika değil. Daha çok içinde bulunduğumuz resmi çizip buradan yansıyanları Türkiye nasıl kendisi içinde bir ders olarak çıkartabilir? Bunun üzerine bir yorum yapmaktı. Hepinize teşekkür ederim. İzlediğiniz için sağ olun. Cheers.